Sorma bana. Hesap sorma bana neler oluyor. Neden bu kadar değiştin? Uzaklaştın, yabancı oldun. İçtenliğin, o çocuksu halin bir anda gitti. Sessizliğe büründün. Sorma bana neler oluyor diye. Sorma. Ben de şaşkınım. İçimden kopan çok şeyler oldu. Sana olan güvenim bitti. Tanıdığım, sevdiğim gitti. Başkasını görünce beni bir kenara itti. Sorma bana neler oluyor. Sorma. Alıştığım, sığındığım, yüreğimden sevdiğim, her an kalbimde, aklımda, gecemde, gündüzümde aldığım nefesin, sevdam bitti. Sorma bana neler oluyor. Sorma. Sorma.